Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Geldik SÖZCÜKTE YAPI uygulaması dersinin beşinci videosuna. Bu dersimizde ekranda görmüş olduğunuz kelimelerin ek ve kök çözümlemesini beraber yapacağız. İlk kelimemiz sararan kelimesi olacak. Şimdi sararan kelimesine bakalım. Sararmak kelimesi biraz değişik bir kelime. Şimdi bakın, sararmak kelimesinin kökünü biz nasıl alacağız? Şimdi sararmak sarı armaktan geliyor. Yani burada I ünlüsü düş, düşer. Onun için ünü düşmesi diye bir olay gerçekleşir. Biz bunu şeyde göreceğiz. Ses bilgisi konusunda göreceğiz. Onun için şu sarıdaki ı düştüğü için buradaki ı da yok olmuş oluyor. Yani aslında bunun kökü sarı. Yani ben bunun kökünün sarı olduğunu bildiğim için buraya diyorum ki isim kök. Sonrasında zaten sarı isim kök olduğu için ve almış olduğu ekten dolayı bir ünü düşmesi olayına uğramış olduğu için buradaki ar ne yaptı? Bakın sararmak diye bir eylem var ya, sarardı, sararmış, bakın kipeki getirebiliyorum. O zaman buradaki ar ne oldu? İsimden fiil yapma eki. Sonrasında ben geçen derslerimizin birinde size sıfat fiilden bahsetmiştim. Şimdi sıfat fiilde mesela ne, ne vardı? Şuraya bir isim yazalım. Yapraklar olsun. Şimdi gençler, mesela yaprak burada isim, değil mi? Nasıl yaprak? Sararan yaprak. O zaman bu sıfat bu isim mi? Bu aslında sıfat artı isimden oluşan bir sıfat tamlaması mı? Evet. İşte bu isim olduğu için şunun, kelimenin tamamının diyelim, ne olması gerekir? Sıfat olması gerekir. Ama e, fiil kök veya gövdesi ise sıfat olamadığı için sıfat fiil olacak. O yüzden de buradaki anın, an ifadesinin buradaki görevi fiilden isim yapma eki, yani sıfat fiil olacak. Bu kelimemizin çözümlemesi bu şekilde. Geldik ikinci kelimemiz olan koşuyorlar diye. Şimdi koşuyorlardı'nın köküne koşmak. Geldim hemen yazdım fiil kök. Sonra ıyor var, bakın dikkat. Bazen çekim ekleri yardımcı ün ile beraber kullanılabiliyorlardı. Neydi benim ıyorum? Şimdiki zamandan bahsettiği için, yani şu anda anlattığı için şimdiki zaman. Sonralarım var. Şimdi ben size larla ilgili ilk videomda, ilk konu anlatım videomda bir nottan bahsetmiştim. Demiştim ki eğer lar ifadesi isimlere gelirse Dedik ki çokluk eki. Lar'ın isimlerdeki versiyonu, isimlere geldiği durumu çokluk eki. Ama lar eki eğer fiillere geliyorsa o zaman kişi eki görevi, üçüncü çoğul kişi eki görevi görecek. O yüzden buradakilere dikkat. Şimdi buradakilere baktım. Lar nereye gelmiş? Fiile, çekimli eyleme. O yüzden buradaki lar kişi eki olacak ve hangi kişi olacak? Üçüncü kişi. Çünkü onlar koşuyorlar da oluyor baktığımız zaman. O yüzden buradakilerin görevi üçüncü çoğul kişi eki. Burada böyle bir görevimiz var. Şuradaki d'ya geldiğimiz zaman ise, şimdi buradaki şunu bir şöyle alalım. Şuradaki d'nın görevi ne? Şimdi ben demiştim ki iki tane kip üst üste gelirse bileşik çekim olur. Bakın iki kip üst üste gelmiş. O zaman d burada bir ek eylem görevinde değil mi? Ek eylemin idisi neydi? Hikaye. Ve kendisinden öncekinin hikayesi bu. Yani d'nın öncesinde ne var? Yor. O zaman yor şimdiki zaman olduğuna göre buradaki d da neyi sağlayacak? Şimdiki zamanın hikayesi kipini sağlayacak. D'nın görevi de şimdiki zamanın hikayesi. Geldik bir sonraki kelimemiz olan gülebilirdiniz kelimesine. Şimdi gülebilirdiniz kelimesinin kökü gülmek. Gülmek burada benim fiil köküm. İlk dersimizde veya ikinci dersimizde olması lazım. İlk e, uygulama derslerimizin birinde ebilmekten bahsetmiştik. Ebilmek, e-yazmak, e-kalmak, e-durmak gibi. Bunlar kurallı bileşik fiillerdi. O zaman şu ebilmek yeterlik fiili de hatırla ve fiilden fiil türetiyordu. O zaman biz buna F F Y diyeceğiz ve yeterlik diyeceğiz. Fiilden fiil yapan yeterlilik anlamı sağlayan bir kural bileşik fiil. Geldim şuraya. İr var, di var ve niz var. Şimdi bakın, ir burada gülebilir, o gülebilir, ben gülebilirim, sen gülebilirsin. Oradaki ir nedir? Geniş zaman. Di ne? Ekip üstüne kip gelmiş ek eylem. Yine hikaye. O zaman geniş zamanın hikayesi olmaz mı? Evet. Şimdi bunları sıra sıra bir yazalım. İr burada geniş zaman. Şöyle bir ire ok çıkaralım. İr burada geniş zaman. Di burada geniş zamanın hikayesini sağlayan ek eylem. Niz de burada siz anlamı katan kişi ekimiz. E siz kaçıncı kişi? Üçüncü çoğul, ikinci çoğul kişi. O zaman burada niz eki de ikinci çoğul kişi eki görevi görüyor. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Biraz daha hızlı gitmeye çalışıyorum. Çünkü ilk üç videoda biraz daha yavaş gitmeye çalışmıştım. Geldim diğer kelimemizin çözümlemesine. Görülebilir kelimemiz.
Şimdi bakın görmek benim fiil köküm. Görmekten görülmek olmuş. Biz buna ileride çatıda edilgen diyeceğiz. Fiilden fiil yapıyor çünkü görmekten görülmek. Fiil olan bir kelimeyi ne yaptı ıl orada? Yeniden başka bir fiile dönüştürdü. O zaman fiilden fiil yapım eki ve edilgenlik görevi görecek. Bakın yine ebil var. Ebil yukarıda görmüştük. F F'ye yeterlik demiştik ona. Yine yeterlilik ekimiz olan yardım kural bileşik fiilimiz var. İre baktığımız zaman da ir de yine gençler burada geniş zaman eki görevi görecek. Bu, bakın bu sefer tek zamanımız var. Geniş zaman. O zaman bu kelime geniş zamanda çekimlenmiştir derse doğru diyeceğiz. Geldik bir diğer kelimemiz olan sakinleştirici kelimesine. Şimdi bu, benim burada e, köküm sakin. O zaman sakin burada isim kök. Laşleşten daha öncelerinde bahsetmiştik. La artı ş, la artı n, la artı t şeklinde bölünür ama karşınıza lan, laş, lat diye gelir diye. O zaman laş diye, lat diye gelenler neydi? İsimden fiil yapım eken olan eklerde. İsimden fiil yapan eklerde. Bir de burada tir var. Bakın tir. Şimdi sakinleşmek de eylem, sakinleştirmek de eylem. O zaman buradaki tirin görevi ne? Bir fiil var. Fiili fiile dönüştürmüş. O zaman fiilden fiil yapma eki. Bir de önceki uygulama videolarının birinde yine C ve I C eki arasındaki farktan bahsetmiştik. C eki isimden isim yapardı. Simitçi, sucu, tüpçü gibi. Ama İ C eki fiilden isim yapardı. Anlamsal olarak aynı ama görevsel olarak farklılardı. Buradaki İ C o zaman fiilden isim yapacak. Görevimiz de fiilden isim yapım eki şeklinde karşımıza çıkıyor. Evet. Geldik bir diğer kelimemize, susuzluğumun kelimesi. Bakalım. Şimdi kökümüz su. Su burada isim kök. Sonra da sız siz. Sız siz artık bilmeniz lazım. İlk dersten beri bahsediyoruz sızdan. Lığlık sız neydi? İsim isim yapım eki. Tesadüf eseri olarak bakın lık da gelmiş. E, lık da burada isim isim yapım eki. Az önce saymış olduğum eklerden birisi. Şimdi devam edelim. Bak susuzluğum un. Umla un kaldı. O zaman bakın ım eki burada iyelikte hatırla. Birinci tekil kişiye gelen iyelik eki benim susuzluğum. O zaman buradaki ıma diyeceğiz ki şöyle ok çıkartalım. Birinci tekil iyelik eki. In da artık defalarca gördük. Ne diyeceğiz? Tamlayan veya ilgi eki.
Bu kelimemiz de böyle. Geldik bir sonraki kelimeye. Kelimemiz arkadaşlar uçacaksın. Şimdi bak. Uçmak, fiil kök. Buradaki acaktan sonra ek olmasaydı bu sıfat fiil de olabilirdi, kip eki de olabilirdi ama sonunda sın olduğu için, kişi eki olduğu için bu büyük ihtimalle kip eki. Yani buradaki acak gelecek zaman eki. O zaman sın da gelecek zamana gelen kişi eki ama kaçıncı kişi? Ben uçacağım, sen uçacaksın. İkinci kişi. Sen olduğu için ikinci tekil kişi olacak. O zaman sının göre de neymiş? İkinci tekil kişi eki. Bu kelimemiz de böyle. Geldik bir sonrakine. Tesadüflerimiz. Kolay bir kelime. Zaten kökümüz şurası. Tesadüf. Yabancı kökenli kelimelerin kökü olduğu gibi alınır. Kendi içinde bir ek kök ayrımına gidilmez. Onun için tesadüfün kendisi fiil kök oldu. Burada lerimiz diyor bakın. Tesadüfler ve imiz. O zaman ler burada bakın birden çok tesadüften bahsediyor. Niye? Çünkü buradaki tesadüfler kiminmiş? Bizim. Yani buradaki iyilikten anlıyoruz bunu. Bizim tesadüflerimiz. O zaman buradakiler teknik olarak çokluk eki. Şuradaki imiz de birinci çoğul iyelik eki. Geldik diğer kelimemize. Korkularından. Şimdi korku kelimesi şöyle. Korkmaktan alacağız bunu. Korkmak fiil kök. Buradaki ı fiilden isim türetiyor. Çünkü ı burada isim. Hani korku burada isim. Fiilden yeni bir isim oluşturan ı eki fiilden isim yapım eki görevinde. Sonraki eklerin dizilimine bakalım. Bakın korkularından. Şimdi bakın. Onun korkularından da olabilir, onların korkularından da olabilir. Bunlarının ayrımından bahsetmiştim. Daha öncesinde demiştim ki eğer ları eki O'ya geliyorsa, O kişisine geliyorsa o zaman lar çokluk, I da üçüncü tekil iyelik kişisi ekiydi. Ama eğer ları eki onlara geliyorsa doğrudan bütünsel alınacaktı ve üçüncü çoğul iyelik kişisi ekiydi.
Bunu daha öncesi bilgisini vermiştim. Şimdi buradan onun korkuları veya onların korkuları anlamını çıkartabiliyor muyum? Hayır. O zaman cümlesine göre bakacaksın. Eğer cümlesine göre O'dan bahsediyorsa, O'nun olduğu bir yerde geçiyorsa lar çokluk eki, I üçüncü tekil iyelik kişisi eki. Eğer onlardan bahsediyorsa, yani onların başına geldiyse bu, o zaman diyeceksin ki doğrudan üçüncü çoğul iyelik kişisi eki. Yani lar'ı ayrı da alabilirsin. Lar ve ı şeklinde. Birinci ihtimal bunu gösteriyor. Şu ihtimal lar ve i'yi ayıracaksın diyor. İkinci ihtimalde lar'ı bütünsel alacaksın diyor. Cümleye göre değişebilen bir şey. N zaten kaynaştırma. Dan da her türlü ayrılma haleki. Ayrılma hali eki diyelim. Evet, geldik sonraki kelimemize. Kelimemiz çalışmalarınızın. Bir bakalım kelimeye. Şimdi kök ne? Çalışmak. Çalışmak burada benim fiil köküm. Sonra ma'yı gördüm. Şimdi çalışmaktan çalışma olmuş. Ama buradaki çalışma bakın olumsuz mame değil. Çünkü sonuna doğru okuduğunuzda çalışmalarınızın derken yani olumsuz bir anlam yok. Olumsuz mame değilse bu neydi? Fiilden isim yapan ek, yani isim fiildi. Daha önce bahsettik bunu uygulama videolarında. Sonra bakın lar, ınız ve ın diye ayrılan ekler var. Şimdi bak lar eki var. Lar eki burada çalışmanın birden fazla olduğunu anlatmıyor mu? O zaman çokluk eki. Nız burada bir iyilik durumu olduğundan bahsediyor ve sizin çalışmalarınız olduğundan bahsediyor. Onun için sizin, başına sizin geldiği için ve sizin çalışmalarınız olduğu için buradaki ınız eki diyeceğiz ki ikinci tekil iyelik kişisi eki. Pardon, ikinci çoğul. İkinci çoğul iyelik kişisi eki. Çoğul iyelik de diyebilir, çoğul iyelik kişi de diyebilir. Onun için buraya kişi ibaresini ekledim. Sonra ın var. In'ı zaten artık biliyorsun. In burada tamlayan veya ilgi eki. Evet arkadaşlar, beşinci dersimizde son kelimemiz olan çalışmalarınızın kelimesiyle tamamlamış bulunuyoruz. Son dersimiz olan bir sonraki dersimizde, yani altıncı uygulama dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.